Arkadaşlar hepinize merhabalar. Elektronik ya da beyaz eşya, telefon vesaire vesaire sıfır araç dahil ne alırsanız alın hiç fark etmez. İstediğiniz ürünleri iade edebilirsiniz. Size öyle muhteşem bir bilgi vereceğim ki ilk fırsatta bunu uygulayıp hakkınızı söke söke alacaksınız. Buzdolabı, bilgisayar, telefon gibi herhangi bir şey satın aldın. Mesela telefon satın aldın. Diyelim ki aradan dört ay geçti, telefon arızalandı ve açılmıyor. Allah'tan telefonun garantisi var deyip servise götürdün, tamir ettirdin. Hemen yahu ne kadar güzel servis, para almadan tamir ediyor, helal olsun deyip atlamayın sakın. Önce bir hakkını bil kardeşim. Servis sana gerçekten hakkını anlatmaz. Bunu sana avukatın anlatır, o da parayla anlatır, ben gibi bedavaya anlatmaz. Sen haklarını bileceksin ki şimdi bu muhteşem bilgiyi hayatının sonuna kadar kullanacaksın. Bir ürün satın aldıktan sonra ilk altı ay içerisinde arızalandıysa sanki ilk alındığında arızalı satılmış gibi kabul edilir kanun nazarında. Sen istersen ödediğin parayı aynen geri iade alabileceğin gibi faiziyle, istersen telefonunu ya da her neyse sıfırını isteyebilirsin. Değiştirilmesini, sıfırıyla değiştirilmesini. Sana bu hakkı kan- kanun vermiş. Hatta sen telefonunun sıfır ile değiştirilmesini istediğinde ama iPhone sana dedi ki o modelimiz kalmadı. Satıcı o zaman o telefonunun bir üst, üst modelini sana vermek zorunda. Arkadaşlar bu bilgiyle isterseniz koca koca milyonluk şirketleri elinizde oynatabilirsiniz. Şimdi bu şirketleri sıkı, nasıl sıkıştıracağınızı ve hakkınızı savunacağınızı artık biliyorsunuz. Umarım bu verdiğim bilgiler işinize yarar ve faydalı olur. Sağlıcakla kalın. Yeni yılınızı da şimdiden kutlarım. Hoşça kalın.